AK Parti Kocaeli Milletvekili Saadettin Hülagü, Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile İzmit Seka Devlet Hastanesi için verilen kararları sosyal medya hesabından duyurdu. Saadettin Hülagü, Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yıkılarak yerine dört yüz yataklı hastane, Seka Devlet Hastanesi'nin yerine ise iki yüz elli yataklı hastane yapılacağını sosyal medya hesabından duyurdu. Saadettin Hülagü yeni hastanelerin yatırım programına alındığını açıklayarak sosyal medya hesabından şu paylaşım yaptı. Yeni sağlık yatırımlarımızla Kocaeli halkımızın hizmetindeyiz. Sağlık Bakanlığı'nca yürütülmekte olan bölge tabanlı sağlık hizmetleri planlama çalışmaları kapsamında Kocaeli ilimizde artan nüfus yoğunluğunun ve hizmet binalarının ekonomik ömürlerinin dolması nedeniyle Derince Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin ana yerleşkesindeki eski binaların yerine dört yüz yataklı, İzmit Seka Devlet Hastanesi mevcut yerleşkesindeki eski binaların yerine ise iki yüz elli yataklı yeni hastaneler yapılması Sağlık Bakanlığı'nca uygun görülmüş olup yatırım programına alınmıştır.